Bugün jeton yok ha. Amin. Ya e, bir de yürüme engelli bunlar yerde imekleyerek gidiyor. Doğrudur abla ya. Bunlar iki kardeş, ikiz. Annelere bakıyor ya. Allah yardımcılar olsun.
Amin amin abim amin abi.
Amin. Amin abim amin. Allah razı olsun.
Allah o
Amin.
Allah razı olsun. İyi ki anneleri var başındaki.
Allah razı olsun abi.
Allah razı olsun.
Sağ olun abi. Ablam.
İyi ki anneniz var da bakıyor size.
Öyle öyle.
Ya yürüyemiyor bunlar. Yerde iki ayak, iki el üzerinde yürüyor insanlar.
<clears throat> Mimikleri mimikleri.